Hepinize merhaba arkadaşlar. Muhammed Sami hesabına hoş geldiniz. Kaç aydır video gelmiyor. Bugün de bakkala gideceğim işte. Burada bugün belki video e, böyle göstereceğim aldım, aldıklarımı. Ama arkadaşlar videoya geçmeden önce lütfen beğenirseniz e, çok sevinirim. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, yürüyorum. Bakkal şura. Şurada da bu iki. Bakın burada ve şuradaki mahallede, bizim mahallede şey var. İki bakkal. Bu ve bu. Burada bir tane bakkal. Bakkal var. Çok buraya geliyorum. Evet arkadaşlar, ben buraya ama en çok buraya geliyorum. Yani lütfen bir beğenirseniz çok sevinirim yani arkadaşlar. Arkadaşlar kuşları çekeyim mi? Uçtular. Ne yapalım arkadaşlar? Görmüyorsunuz ki beni. Evet arkadaşlar, geldim. Burada Yıldız Market yazıyor burada. Zaten market. Evet arkadaşlar, geldik şu an. E ne alalım? Bir tane var. Ha. Bir tane daha arkadaş. Hı. Lollipop'tan alacağım. Tamam. Evet arkadaşlar. Bir tane de şu. Bundan alalım. Arkadaşlar şu an bakalım. Kaç oldu abi?
Bir, iki yirmi beş, iki buçuk, üç lira oldu.
üç lira.
Kaç para var orada?
üç. Ben saydım gelirken. Arkadaşlar şu an e, bak marketten çıkıyoruz. Çıktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nasıl bakkal? Yok.
Nasıl demiş? Hey, videoya bakacağım zaten. Arkadaşlar yani siz bana söyler misiniz? Bu videonun editlemesi. Evet arkadaşlar. Evet. Acaba editlesem mi video? Yok, editlemeyeyim. Birleştirme var sadece. Birleştirdikten sonra videoyu yükleyebilirim. Arkadaşlar e, e, bir tane cipsten aldım, bir tane de jumbo. E, diğer elimde. Arkadaşlar yeni ekşi yüzler çıkmış. Onlardan aldım inşallah. Ay. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Açamıyorum kapıyı. Arkadaşlar beğendiyseniz unutmayın. Haydi bye.